Evet sayın izleyiciler. Bugün lahos balığı temizliyoruz. Gördüğünüz gibi lahos balığımız oldukça güzel. TDK'nın sözlüğüne baktım. Türk Dil Kurumu'nun. Hem Lagos hem de Laos kullanılıyor. Fakat genelde halk arasında bu balığa Laos deniyor. Balıkların tabii krallarından biri. Kimisine göre kralı. Gördüğünüz gibi temizlemesi çok zor değil fakat solungaçları oldukça zor. Elinizi kestirmeniz mümkün efendim. Solungaçları öyledir. Biraz sertçedir. Evet. Orfoz balığının da amcasının oğlu ya da teyzesinin kızıdır bu balık. Evet. Evet, büyük balık olduğu için biraz uğraş gerekecek tabii. Bu balık dün akşam yakalanmış bir balık. Gördüğünüz gibi her şeyi pırıl pırıl. Evet, şu yüzgeçler çok, solungaçları çok kesicidir. Onun için dikkat etmemiz gerek. Şöyle bıçakla şurasını alalım.
Tabii bu tür balıkları ev ortamında temizlemesi biraz daha zor. Yeterince keskin bıçağınız olmuyor. Evet. En zor yerini bitirmek üzereyiz. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça keskin. Şu dikenleri görüyor musunuz? Buraya bir elinizi dokunduğu zaman bu sizi kesinlikle çok kolay bir biçimde derinizi yarar. Derinizi keser. Evet. Şöyle bir kıl verelim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Lagos balığımız pırıl pırıl oldu.